Ben ilk 1986'da geldim Artvin'e. Borçka'da 3 yıl öğretmenlik yaptım. İlk maaşımı Artvin'den kazandım. İlk belediyeyi de Artvin'den alacağız şimdi. O ilkleri yapacağız. Yani <clears throat> 86'da buraya geldiğimde İstanbul'da ne varsa Arhavi'de o vardı. Ama bugün arkadaşlara sorduğumda öyle bir durumun artık olmadığını, çok geri kaldığını söylüyorlar. Tabii Türkiye'de 22 yıllık bir iktidar var. Bu iktidar halkı korkutuyor. Dediği laf belli. Bize oy vermezseniz hizmet gelmez. Peki bir de muhalefet var. Onlar da korkutuyor. Oyları bölerseniz AKP gelir. Biz mecbur muyuz iki tane yola? Biz üçüncü yoluz. Onun için korkuyla, milleti korkutarak, zorla, bir siyasi partinin amacı nedir? Oy almaktır, iktidar olmaktır. Yani biz o zaman bütün partileri kapatalım, iki parti kalsın. Onlar yarışsınlar, bir biri kazansın, bir biri kazansın. Böyle bir dünya yok. Onun için biz yarışacağız. Arhavi'de de yarışacağız, Kemalpaşa'da da yarışacağız, Ardanuç'ta da yarışacağız. Oradan Ardahan'a geçeceğiz, Çıldır'a geçeceğiz. Akşam Çıldır'da kalacağız. Bu yarışın içinde var olmak istiyoruz. Bu bir demokrasi şölenidir. Yani beceriksiz bir iktidar var. Doları 1,5 liradan aldı, 35 liraya yaklaştırdı. Sokaklarımız mülteci dolu. Bu iktidardan kurtulmak lazım. Ama bu muhalefet de şuradan çıkmalı. Herkes çekilsin kenara. Bir tek biz aday çıkaracağız, bizi destekleyin. Yok böyle bir dünya. Neden böyle? Siz çekilin o zaman, siz bizi destekleyin. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Tekrar benim için Artvin çok farklı bir yeri vardır. Az önce geçtik oradan. Derenin ıslahı yapılmış. Evet, o zaman çok kötüydü buradaki durum. Orman yangınları, seller, depremler bizim kaderimiz olmamalı. Yani Türkiye bir deprem bölgesinde olan bir yer. Kentleşmeyi düzgün yapmazsan sellerle karşılaşırsın. Uçak kiralamazsan, uçak almazsan ormanların yanar. Türkiye bu afetlerden çok çekmiş bir ülke ne yazık ki. Onun için buna hazırlıklı olmalıyız.